Muti Reaction kanalından tekrar selam arkadaşlar. Söz verdiğim gibi hemen video yetiştiriyorum. Saat şu anda 7:21. Bunu saat 8'e yetiştirmem gerekiyor. O yüzden hızlı geçeceğim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayan efendim. CNS'nin yaptığı CNS mi CSN mi? Hemen ona ben bakayım. CNS kanalının yaptığı, Japon kanalının yaptığı You Are Toilet, Sen Skibisin adlı eseri. Hani her bölümleri Skibidilerin gözünden izlediğimiz gayet oldukça güzel düşünülmüş bir video. Bunların devamını izleyeceğiz. Şimdi devam serileri gelecek. Listede bunlar var. Bakalım bu sefer bizi neler bekliyor? Nasıl bir seriye geçeceğiz? Buyurun birlikte izleyelim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, kaldığımız yerde devam. Au, hangi bölüm bu? Aa, aşağıdan ateş ediyor. Aa, lazerle onu vurduk. Evet, bu bölümü biliyorum. Yukarıdan dropship'te bıraktılar. Sifonu çekildi. Biliyorum bu bölümü. O ne lan? Aa, roket kameramanız. <laughs> Roket tuvalet daha doğrusu. Ezip gelmiştik ya. Titan kameramana çarpan roket vardı ya, zırhlı roket. Oyduk. Aa, takip et. Oo, evet, şu bölüm, bu bölüm. Bütün bölümleri sırayla yapıyor. Böyle takip edip arabayla patlatmıştık o bölüm. Bu bir. Hemen ikiye geçiyorum. Buyursunlar. Holy Tuvalet'i izlemiştik. Devamı burada kalmış. İzleyelim, tekrar izleyelim. Sorun olmaz. Nom nom nom. Hangi bölüm acaba? Aa, 3 tuvaletiz. Oh shit. G-Man'iz. Bu bölümü biliyorum. Burada ya G-Man'dik ya da başka bir karakter. G-Man olma ihtimalimiz çok yüksek. G-Man olma ihtimalimiz burada çok yüksek. Bu da tamam. Bir sonraki video. Şu müziği özledim. Ha, Profesör Tuvaletiz mi acaba? Evet. Bu kameranın gönderildiği bölüm. 16 ve 18. Au. 16 ve 18. bölüm. Ya da 16'dan 18'e. G-Man'iz. Şu an G-Man'iz.
Au. Aga, G-Man'izdik. Ah. Aa, sen kameraman geldi böyle. Evet, orası biraz tuhaf olmuş ama bu şekilde yapmak bile yetenek ister. Sen kameramanın geldiği bölüm. Bil bil YouTube. Bil bil YouTube. Au, yakacak bizi. Üçlü tuvalettik bu arada. Burada üçlü tuvalettik. G-Man'iz. Ha bak, roket tuvaletin burada çarptı bölüm. Biz G-Man'iz şu anda. Dönüp öbürlerine ateş edeceğiz. <laughs> Roket şey, zırhlı tuvalet gitmiş mefta. Bitti mi? Yok, devam var. Hala mı G-Man'iz? Ha evet. Skibidi tuvalet şey, G-Man yerini soruyorlardı orası. Eyvah, gördüler. Boom. Bu sahneyi, evet, bu sahne de güzeldi. Oo. Daha bu başlarda bu kanalda büyür ki büyümede devam ediyor efendim. Bu kanalı izlediğimiz animasyon kanallarını yorumlara aşağı bırakıyoruz. Bildiğiniz üzere açıklamalar kısmına bırakıyoruz efendim. Takip etmek isteyenler bu insanları da oradan takip edebilirler ve teşekkür ediyorum. Şu an saat 7.30'a geliyor. Hatta 7.30. Ben hemen bunu yarım saat içinde hazırlıyorum. Saat 8'de yayınlıyorum. Teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız ki seviyorum, öpüyorum. Bay bay. Bay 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 bay. Vaktim yok.